Bugün saat gece 3'te Tung Tung Sahur'un iksirini sipariş vereceğiz. Ondan sonra geldikten sonra içeceğiz ve bakalım neler olacak. Evet, Tung Tung Sahur iksirini buldum. Bakın burada Tung Tung Sahur yazıyor. Burada da Tung Tung Sahur iksiri ve burada da sipariş et butonu var. Şimdi Tung Tung Sahur iksirini sipariş edeceğim ve geldikten sonra tadına bakacağız ve onu içeceğiz. Gerçekten bu iksir zehirli mi değil mi onu öğreneceğiz. Evet, şimdi iksiri sipariş etmem için ilk öncelikle şuradaki sipariş et butonuna basmam lazım. Baksanıza iksir böyle bir şeymiş arkadaşlar. Bakın burada da Tung Tung Sahur yazıyor ve burada da sipariş et butonu. Ve sipariş ettim. Şimdi o zaman bekliyoruz. Neredeyse bir yarım saat, bir saat bekleyeceğiz. Ondan sonra Tung Tung Sahur iksiri elimize ulaşacak. Evet arkadaşlar, Tung Tung Sahur iksiri elimize ulaştı. Bakın görüyor musunuz? İksirin rengine bakın. Aynı Tung Tung Sahur'un rengine benziyor. İksiri gördünüz mü? Şu anda elime aldığım iksiri ve aynı rengi Tung Tung Sahur'un rengine benziyor. Tung Tung Sahur'un rengine kahverengi. Peki bu iksirin rengine görüyor musunuz? O da kahverengi. Evet, şimdi iksirin içini açtım. Bakın görüyor musunuz arkadaşlar? İksirin içine bakın. İşte iksirin içindeki o gizli madde. Bakın rengini görüyor musunuz? Rengi gerçekten çok iğrenç. Şimdi sizinle beraber bu iksiri bir koklayacağım bakalım. Bu iksirin nasıl kokuyor? İlk öncelikle onu çok merak ediyorum. Şöyle bir kokluyorum hemen. <coughs> Gerçekten çok kötü kokuyor. Arkadaşlar bu iksir gerçekten çok kötü kokuyor. Ama bu iksire çok para verdim. O yüzden içmem gerekiyor. Ve çok da merak ediyorum. Bu iksiri içtikten sonra acaba neler olacak? Bakın görüyor musunuz? Şunun rengine bakın arkadaşlar. Rengi gerçekten iğrenç. Şunun rengine bakın. Hadi o zaman 3'ten geri doğru sayıyorum ve bu Tung Tung Sahur iksirini içiyoruz. 3, 2, 1, 0. Hadi bakalım şöyle kafama dikiyorum şimdi. Evet, şu an Tung Tung Sahur iksirini içtim. Evet arkadaşlar, tadı bayağı bir acı ama gerçekten tadı iğrenç. Bu kadar iğrenç bir şey görmedim. Baksanıza zaten çok az içtim arkadaşlar. İksiri o kadar az içtim ki. Baksanıza şurada duruyor, bak bak bak. Iy, içindeki maddeye bakın arkadaşlar. Görüyor musunuz? İçinde iğrenç bir madde var. <coughs> Bu arada arkadaşlar iksir şu anda beni aşırı derecede öksürtmeye başladı. Niye böyle yaptı bilmiyorum ama şu an gerçekten çok <coughs> durmadan öksüresim geliyor. Sanırım bu da iksirin yan etkisi. Ah, arkadaşlar biraz uyusam iyi olacak galiba. Evet, biraz uyusam iyi olacak ama iksirden son kez birkaç defa daha içeceğim şöyle. Evet, iksirden içtiğime göre <coughs> evet, bu iksiri de içtiğime göre biraz uyusam gerçekten bence gayet iyi olacak. Bakalım uyandığım zaman neler olacak. Şimdi yatağıma gideceğim ve uyuyacağım. Oh. Evet arkadaşlar, şimdi uyuma vakti. Bakalım uyandıktan sonra bize neler olacak. Oh, amma uyudum ya. Biraz kalkayım da şu iksirden biraz daha içeyim. Amma da uyudum vallahi ya. Of, ama sanki yüzümde bir değişiklik hissediyorum ya. Sanki böyle yüzüm kahverengi olmuş gibi. Allah Allah. Neyse şu iksirden biraz daha içeyim bakalım. Evet, şu iksiri alalım. Tung Tung Sahur iksirini biraz daha içelim şöyle.
Oh, vallahi çok iyi oldu ya bu iksiri içmiş oldum. Ama sanki yüzüm bir garip oldu ya. Allah Allah. Neyse şu aynadan bir kendime bakayım. Şöyle bir... Ne? Olamaz. Olamaz. Yüzüme ne olmuş benim? Yüzüm kahverengi olmuş. Aman Allah'ım, yüzüm kahverengi olmuş. Tung tung sahura dönüşmüşüm ben. Aa, olamaz, olamaz, olamaz. Şöyle bir bakayım, gerçekten yüzüm kahverengiye dönüşmüş. Arkadaşlar ne oldu bana böyle arkadaşlar, baksanıza. Yüzüm kahverengi olmuş. Tung tung sahura mı dönüştüm ben yoksa? Yoksa kendime bir daha dönüşemeyecek miyim? Aman Allah'ım, yüzüm her yerim kahverengi olmuş. Olamaz. Of ya, ben eski halime nasıl döneceğim? Eski halime nasıl döneceğim? Her yerim kahverengi olmuş. Yüzüm her yerim kahverengi olmuş. Acaba bir daha uyusam kalksam geçer mi? Bence geçer ya. Evet, şimdi gidip biraz daha uyuyayım. Gece 3'te tekrardan bir kalkayım. Hatta sonra da Tung Tung Sahur animasyonları izleyeyim. Belki bu yüzüm geçer ya. Evet, şöyle yatıyorum. Bir daha uyuyacağım. Bakalım uyandığım zaman kendi halime dönüşebilecek miyim? Uyandım. Umarım eski halime geri dönmüşümdür. Hemen aynadan kendime bakayım. Umarım eski halime dönmüşümdür. Şöyle bir aynadan kendime bakıyorum. Ah, evet, eski halime geri dönmüşüm arkadaşlar. Bakın daha yeni yüzümü gördünüz değil mi? Kahverengi gibi bir şey olmuştu. Oh be, sonunda kendi yeni halime döndüm arkadaşlar. Evet, bunun şerefine gelin şu Tung Tung Sahur'un animasyonlarını izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi de Tung Tung Sahur animasyonlarını izleyeceğiz. Animasyonlarımız başladı. Tung Tung Sahur ve portakal kafa arkadaşlar. Bakın Tung Tung Sahur'un yanında portakal kafa var.
Hey!
Portakal kafa. Bakın kafasında aynı bir portakal var arkadaşlar. Aha, orada iki tane oyuncak var.
What?
Acaba oyuncakları mı oynayacaklar?
Yes!
Ha, oyuncakları alacaklar. Ha, taş. Arkadaşlar bakın, bu kamyoneti almak istiyor. Kamyonet oyuncağını bu olacakmış.
Oh no!
Aa, Tung Tung Sahur kamyoneti Tung Tung Sahur istiyormuş. Olamaz. Bakın arkadaşlar, bu öncelik yaptı ve kamyonet aldı. Gördünüz mü? Ama Tung Tung Sahur da kamyoneti istiyordu. Bakın Tung Tung Sahur da kamyoneti istiyor arkadaşlar. Yoksa kamyonet için kavga mı edecekler?
No!
Hadi bakalım. Allah'ım bakalım. Aa arkadaşlar kavga ediyorlar valla. Hadi bakalım Tung Tung Sahur. Portakal kafadan al şunu. Arkadaşlar oyuncağı ortadan ikiye bölecekler. Evet arkadaşlar, şu anda oyuncağı ortadan ikiye böldüler. Bakın oyuncağı gidip ortadan ikiye böldüler arkadaşlar. Gördünüz mü? Oyuncak kırıldı şu anda tamamen. İkisi de çok kızdı. Şu anda kavga edecekler. Aha. Portakal kafa vs Tung Tung Sahur. Tung Tung Sahur. Oo, Tung Tung Sahur'un gözü morardı. Arkadaşlar Tung Tung Sahur'un bir şey yapması lazım. Ne yapacak? Nereye gidiyor? Kaçıyor musun Tung Tung Sahur?
Aa, kaçtı arkadaşlar Tung Tung Sahur. Portakal kafa kazandı, gördünüz mü? Ya yazık ya. Tung Tung Sahur'un gözü morardı arkadaşlar. Baksanıza. Çok yazık ya. Gözü morardı arkadaşlar. Bakın bu da Tung Tung Sahur ailesi. Tung Tung Sahur'un annesiyle babası.
Oh my God!
Gözü morarmış. Yazık arkadaşlar ya. Annesiyle babasına şu anda portakal kafayı şikayet ediyor. Bakın. Gözüne yumruk yemiş arkadaşlar ve gözü şişmiş Tung Tung Sahur'un.
Oh no!
Oh no! Aha, Tung Tung Sahur'un ailesi çok kızdı arkadaşlar. Şimdi intikam almaya gidiyor herhalde. Bakın intikam almaya gidiyor arkadaşlar. Aa, portakal kafa da burada bakın. Arabayla oyun oynuyor. Aa, bu da portakal kafanın annesi ve babası. Bakın portakal kafanın hem annesi hem de babası geldi. Şimdi Tung Tung Sahur'un ailesi de gelecek. Tung Tung Sahur'un ailesiyle portakal kafanın ailesi vs atacak arkadaşlar. Bakalım hangisi kazanacak, çok merak ediyorum. Aha, geldiler. Bakalım şimdi savaş başlıyor. Kim kazanacak? Şimdi birazdan savaş başlayacak. Tung Tung Sahur'un gözü morarmış. Saldırın. Bakalım kim kazanacak. Arkadaşlar portakal kafanın ailesi daha kaslı gibi. Baksanıza. Kaslı. Aha, şimdi savaş başlıyor arkadaşlar. Tung Tung Sahur Family vs Portakal Kafa'nın ailesi. Sanırım animasyon orada bitti arkadaşlar. Şimdi yeni animasyona mı geçtik? Aha, Portakal Kafa'nın ailesi uyuyor. Bu da Portakal Kafa. Arkadaşlar bunlar nasıl uyuyor böyle ya? Horlaya horlaya uyuyor. Aha, uyandı. Portakal Kafa'nın babası uyandı. Aa, Portakal Kafa da uyandı. Aa, diyor ki aa, fitness yapacağız diyor. Gidip kas çalışacağız diyor arkadaşlar. Evet, şimdi gidip fitness yapacaklar arkadaşlar. Kas yapacaklar. Kesin şimdi fitness salonuna gidecekler arkadaşlar. Ve orada spor yapacaklar. Aa, o ilk öncelikle portakal topluyorlar. Bakın portakal yiyorlar. Bir sürü portakal var arkadaşlar. Baksanıza. Portakal ağacı zaten bu. Zaten portakal kafa ne yer? Portakal yer arkadaşlar. Evet. Şimdi diyor ki spor yapacağım.
Yes.
Evet, spor yapıyorlar arkadaşlar. Bakın dumbbell çalışıyorlar böyle. Bu elindekiler dumbbell. Kaslı olmaya çalışıyorlar şu anda.
Hmm.
Aa, portakal kafa da kaslı olmak istiyor. Şimdi o da kas yapacak arkadaşlar. Evet, şimdi kas yapmaya başlayalım.
Evet, portakal kafa da küçük dumbbell'lar aldı ve zorlanıyor arkadaşlar. Evet, zorlanarak kaldırıyor. Ama artık o da kas yapacak. Onun da kasları çıkacak. Arkadaşlar şunlara bakın, ne kadar kaslı portakal kafanın ailesi. Baksanıza. Çok kaslı oldu ya. Evet, portakal kafa da yavaş yavaş artık o da kaslanacak. Aa, iki tane ağaç daha ekiyorlar. İki tane daha portakal ağacı ekecekler şimdi. Evet, portakallar yine çıkmış. Yine portakalları toplayacaklar şimdi.
What? Oh no!
Aa, birisi ağaçlara saldırmış.
What?
Aa, ayak izi var bir de. Saldıran kişinin ayak izleri var. Görüyor musunuz? Ayak izleri var arkadaşlar. Birisi portakal kafanın ağacına saldırmış. Ayak izlerini takip ediyoruz. Bakalım ayak izleri bizi nereye götürecek şimdi. Evet arkadaşlar. Aa, tung tung sahur. Bütün portakalları tung tung sahur çalmış. Tung tung sahur, ne yaptın sen? Ver bakalım portakallarımızı. Al lan bakalım sana. Demek benim portakallarımı çalarsın ha. Evet, ona gününü gösterdik arkadaşlar. Portakal kafanın babası çok güçlü ya. Baksanıza arkadaşlar, tek bir yumrukla ağacı yıkıyorlar. Gerçekten çok güçlü bunlar. Şimdi o da ağacı yıkmaya çalışacak. Bakın o da o ağacı ortadan ikiye böldü. Bunlar hepsi ailecek çok güçlüler. Evet, yeni animasyonumuza geçtik arkadaşlar. Tung Tung Sahur vs Tata Sahur. Tata Sahur. Evet, Tata Sahur geldi arkadaşlar. Bu da Tata Sahur. Tung Tung Sahur'la şimdi savaşacak arkadaşlar. Al lan bakalım sana. Ya demek bize artistlik yaparsın ha. Tata Sahur. Arkadaşlar bu fincan gibi, bakın, çay fincanı gibi. Evet, Tata Sahur'u yendi gördünüz mü Tung Tung Sahur. Al lan bakalım sana, sen Tung Tung Sahur'la baş edebilir misin? Tung Tung Sahur ona gününü gösterdi arkadaşlar. Ama Tata Sahur tekrardan ayağa kalktı. Çok güçlü arkadaşlar bu Tata Sahur. Oo! Gördünüz mü, kafasından alev topları atıyor. Tung Tung Sahur'dan daha güzel özellikleri var. İnanılmaz özellikleri var arkadaşlar, baksanıza. Oo! Tung Tung Sahur'un kafası yok oldu. Evet arkadaşlar, bir videomuz sonuna geldik. Görmüş olduğunuz gibi bugün birbirinden güzel Tung Tung Sahur animasyonu izledik. Daha fazla bu tarzda videolar çekmemi istiyorsanız video like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.